Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda haftanın gökyüzü enerjisinden ve pazar günkü Koç dolunayının etkilerinden bahsedeceğim. Pazartesi günü Merkür düz hareketine geçiş yapıyor ve retro süreci artık bitiyor. Ay Kiron karesi var öğle saatlerinde 7. evinizde 10. eviniz arasında biraz duygusal olarak hani kariyer konuları ile ilgili tatminsizlikler, endişe ve kaygı hissedebilirsiniz. Zaten uzun zamandır Kiron sizin hani 10. evinizde, burada kariyerinizle, toplumsal statünüzle ilgili bazı yaralanmalar, sıkıntılar yaşadınız ve maalesef bunun sıkıntıları hala devam ediyor. Bir ortaklık durumunuzla ilgili sıkıntı olabilir mesela ya da evlilikle ilgili sıkıntılarınız olabilir ya da burada hani beklediğiniz konular vardır. Evlilik, ortaklık, ikili ilişkilerle ilgili gelen yani gelişen olaylar sizi tatmin etmeyebilir. Veya içsel kırgınlıklar, endişe ve kaygı gibi durumlar yaşayabilirsiniz bu süreçte. Ancak akşam saatlerinde Ay-Uranüs arasında bir üçgen açı var. 7. evinizde 11. eviniz arasında. Tabii ani gelişen olaylar, ani gelişmeler, haberler olabilir. Olaylara daha gerçekçi bakabilirsiniz. Hem Uranüs'te üçgen olması hem toprak elementinde bir üçgen olması. Daha özgür olmak isteyebilirsiniz. Daha gerçekçi, daha araştırmacı bir ruh halinde olabilirsiniz. Evliliğinizle, ortaklığınız, ikili ilişkilerle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. İşte kariyerinizden gelecek paralar veya gelecek hayalleriniz, ümitleriniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla belki bir ortaklık gündemi. Bunlarla ilgili bu konulara daha çok yoğunlaşabilirsiniz veya olumlu gelişmeler olabilir. 4 Ekim Salı günü, evet, Ay Plüto kavuşumu var sabah 7 gibi ve sizin de 7. evinizde gerçekleşecek. Duygusal olarak çok fazla derinleşebilirsiniz. Özellikle de evlilikle ilgili, ortaklık konularıyla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili böyle bir geçmişe dönüp yani şunu da yaşadım, bunu yaşadım. Geçmişi çok fazla analiz edebilirsiniz. Geçmiş sıkıntılarınıza çok fazla adapte olabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Çok fazla böyle gözden geçirebilirsiniz konuları ve bu sizde böyle bir içsel derinleşmeyle birlikte bir böyle bir sıkıntı da oluşabilir. Birazcık hani bu konularda birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz.
fazla derinleşebileceğinizi gösteriyor. Ay boşlukta olacak sabah 6.49'da öğleden sonra 1.20 arasında. Yine bu konu, yani ay boşluktayken ne yapıyoruz? Yeni bir konuya başlamamamız gerekiyor. Başlamıyoruz. Daha sonra Ay Kova burcuna geçiyor ve sizin de 8. evinize geçiş yapacak. Yani 2,5 gün orada kalacak 8. evinizde. Siz duygusal anlamda özgür olmak isteyebilirsiniz veya internet ve teknoloji alanına yönelebilirsiniz. Sorunlarınızla ilgili daha gerçekçi yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Sizin 8. evinizde ilerleyeceği için burada finansal konular, zaten Satürn orada sizi bir sıkıyor, bunaltıyor. Yani size farkındalık yaratmaya çalışıyor. Tekrar bu alanınızı yapılandırmaya çalışıyor. Sıkarak yapıyor. Yani sorun çıkararak, daha çok bunaltarak sizde aslında bir farkındalık yaratmaya çalışıyor Satürn. Geçmiş konular yine gündeme gelebilir. Finansal konular, işte tazminatlar, bankalar, krediler, miras, nafaka konuları, vergiler gibi konular gündeminizde olabilir. Tabii sağlık konuları da olabilir. Sağlıkla ilgili konular da olabilir. Evet, 5 Ekim Çarşamba günü. Evet, Çarşamba günü Ay ile Güneş arasında bir üçgen açı var. Sabah 8 civarı. Duygusal ve zihinsel olarak kendinizi dengede hissedebilirsiniz. Güçlü hissedebilirsiniz. İradenizi güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğinize inanabilirsiniz. Amaçlarınıza odaklanabilirsiniz. Duygusal anlamda ben amacımı gerçekleştirebilirim, yapabilirim. Kendime güveniyorum şeklinde hissedebilirsiniz. Burada sizin 4. evinizde 8. eviniz arasında olduğu için bir evliliğinizle ilgili bir konu, ev, aile, yuva konuları daha doğrusu. Bunlarla ilgili zaten odak noktanız şu anda eviniz. Hani burada yine ay 8. evinizde yine krediler, bankalar, ev almak, ev satmak, evlenmek, boşanmak gibi gündemleriniz varsa bunlarla ilgili amaçlarınızı, planlarınızı gerçekleştirebileceğinize inanabilir. Kendinizi çok daha bu konularda güçlü hissedebilirsiniz ve bir takım adımlar atmak isteyebilirsiniz, kararlar alabilirsiniz veya olumlu gelişmeler olabilir bu alanda.
Ay Satürn arasında bir kavuşum var. Akşam 8 gibi. Birazcık akşam kendinizi daha kaygılı, o Satürn'ün de etkisiyle duygusal baskı altında hissedebilirsiniz. Bir endişe ve kaygı içinde hissedebilirsiniz. Yapabilecek miyim, olacak mı, olmayacak mı? Olaylara çok fazla ciddi yaklaşabilirsiniz. Daha kaygılı ve endişeli yaklaşabilirsiniz. Burada 11. evinizden, Uranüs'ten bir kare açıda gelecek. Duygusal inişler, çıkışlar olabilir, ani gerginlikler hissedebilirsiniz. Nedir? Özellikle gelecek planlarınız, kariyerinizden gelecek paralar veya işte arkadaşlarınızla yaptığınız ortak bir işiniz varsa veya internetten yaptığınız bir çalışmanız varsa bunlarla ilgili bir takım endişe, kaygı ve gerginlikleriniz olabilir bugün için özellikle akşam saatlerinde. Evet, 6 Ekim Perşembe. Evet, ay boşlukta olacak Perşembe günü gece 1.45 ile öğleden sonra 3.46 arasında. Artık hani ay boşlukta nedir çok iyi biliyorsunuz. Yeni bir işe başlamıyoruz. Yeni adımlar atmıyoruz. Çünkü sonuçları hani belirsiz olabiliyor ya da devam etmeyebiliyor konu. Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Ay boşluktan çıkınca ne yapıyor? Balık burcuna geçiş yapıyor ve sizin de 9. evinize geçiş yapacak. 2,5 gün 9. evinizde ilerleyecek. Kendinizi duygusal anlamda hassas hissedebilirsiniz. Hisleriniz daha derinleşebilir ve güçlenebilir. Başkalarına yardım etmek isteyebilirsiniz. Balık burcu değişken bir burç olduğu için duygularınızda değişkenlik, duygusal dalgalanmalar, belirsizlikler olabilir. 9. eviniz hangi konular? Evlilik, boşanma, taşınma, yurt dışı konuları, akademik kariyeriniz, eğitimler, eğitim alma, eğitim verme veya hukuksal konularla ilgili, yurt dışı ile ilgili konular olabilir. Bu konulara daha çok yoğunlaşabilirsiniz. Bu konularda daha böyle derinleşebilir, hassaslaşabilir veya bir takım belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Ya da bu konularla ilgili bir takım endişe ve kaygı yaşayabilirsiniz. Bugün hem ay boşlukta olması ve daha sonra Balık burcuna geçmesiyle bugün meditasyon ve şifa çalışmaları için kullanabilirsiniz. Yani derinleşip, duygusallaşıp endişe, kaygı yaşamak yerine daha bugünü pozitife çevirebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Evet, dualar, meditasyon ve şifa çalışmaları olabilir. 7 Ekim Cuma günü.
Evet, Cuma günü Güneş Kiron arasında bir karşıt açı var. Öğleden sonra 4 civarı gerçekleşen. Burada yaşam enerjinizle ilgili bir düşüş, tatminsizlik, beklentilerinizin gerçekleşmemesi veya sizin istediğiniz gibi olayların gelişmemesi, özellikle de burada ev, aile, yuva konularıyla ilgili bir takım gerginlikler olabilir. Neyden kaynaklı? Bu da kariyeriniz kaynaklı sorunlar olabilir. İşte vatanla ilgili konular, taşınmakla ilgili konular, eviniz, ailenizle ilgili konular olabilir. Zaten Kiron sizin kariyer evinizde ve toplumsal statünüz, yani bir takım hani o alanla ilgili gerginlikler sizin çok fazla ev, aile, yuva ve hani burada vatanla ilgili konulara yansıyabilir. Kendinizi daha gergin hissedebilirsiniz. Onun haricinde sağlığınıza da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Güneş çünkü bizim sağlığımızı da ifade eder. Özellikle başla ilgili konular, baş, işte baş ağrıları, tansiyon, migren gibi konulara da dikkat etmekte fayda var. Genel olarak bugünün enerjisi hani Plüton Merkür arasında bir üçgen açı var. Bu da sizi zihinsel olarak daha toparlanmanızı sağlayacaktır. Daha mantıklı düşünmenizi, daha zihinsel anlamda güçlü hissedebilir, kendinizi daha iyi ifade edebilir, daha derin ve analitik düşünebilirsiniz. Olayları ve durumları daha iyi analiz edebilirsiniz. Bu açı sizin 3. evinizle 7. eviniz arasında. Burada evlilikle ilgili bir takım anlaşmalar, evlilik, boşanma, ortaklık, ikili ilişkilerle ilgili bir takım anlaşma gibi gündemleriniz olabilir. Onun haricinde güzel, yani eşle birlikte, ortakla birlikte olumlu kararlar, anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler gibi durumlar olabilir. Güzel haberler gelebilir. Sizi güçlendirecek güzel gelişmeler ve haberler de olabilir. 8 Ekim Cumartesi günü, evet, Ay ile Mars arasında bir kare açı var. Sabah 6 civarı, 8 civarında Ay Neptün arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Genel olarak bu üçünün hani enerjisine baktığımız zaman duygusal anlamda kendinizi çok hassas, bir taraftan gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Özellikle de burada hani 9. ev konuları ile ilgili belirsizlikler, işte ve Mars'ın da etkisiyle yön belirlemekte zorlanma, harekete geçmekte zorlanma. Tabii bu konular nelerdir? Daha az önce saydığım gibi işte yurt dışı konuları, evlilik, boşanma, hukuksal konular, eğitim konuları, gibi gündemlerle ilgili kendinizi daha hassas, gergin, huzursuz, ne yapacağınızı bilememe, hangi yöne gideceğinizi bilememe, zorlanma gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bir takım burada psikolojiniz zaten burada Mars 12. evinizi tarıyor. Zaten birazcık böyle bir gerginlik, birazcık bir huzursuzluğunuz var zaten. Burada hani 9. evinizdeki o hedeflerinizle ilgili amaçlarınız, belki sosyal medyadan bir şey yapmak istiyorsunuz veya yurt dışı veya taşınmakla ilgili bir gündeminiz var, olmayabilir. Yani buradaki o daha doğrusu belirsizlik durumu sizi birazcık daha duygusal anlamda gergin hissetmenize sebep olabilir. Ay boşlukta olacak. Öğleden sonra 2'yi 10 geçe ve 6:56 arasında da ay boşlukta olacak. Evet, 9 Ekim Pazar günü. Evet, Koç dolunayı yengeçlerin 10. evlerinde, yani kariyer ve toplumsal statünüzü ilgilendiren evde gerçekleşecek. Zaten terazi yeni ayı nerede gerçekleşmişti? Ev, aile, yuva konularınız, vatan konularınızla ilgili alanda gerçekleşmişti. Bir takım kararlar almış olabilirsiniz, adımlar atmış olabilirsiniz. Burada dolunayla birlikte bir tamamlanma ve Kiron var. Ay Kiron'u 2 derece geçmiş. Burada artık bir şifalanma sürecine gireceğinizi, özellikle de bu bahsettiğim işte kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili bir şifalanma süreci olacağını gösteriyor. Koç burcunda olması artık bu konuda ben diyeceğinizi, daha cesur, daha atak davranacağınızı, daha girişimci, daha ben diyebileceğinizi gösteriyor. Yani birazcık daha egolar yüksek olabilir. İkili ilişkilerde bir takım tabii ki gerginlikler de olabilir. Çünkü kendinize odaklı olacağınız ya da bu atacağınız adımlara odaklı olacağınız bir süreç olacak. Kiron burada tabii ki aslında burada Başak'ın da yöneticisi modern astrolojiye göre. Burada bir anlaşma, sözleşme gündemi de olabilir. Bir evlilik olabilir, boşanma olabilir. Kariyerinizle ilgili bir anlaşma konusu olabilir. Belki bir emeklilik konusu ya da yeni bir kariyere adım atma gibi konular olabilir. Ya da bu alanda bir tamamlanma süreci olabilir. Bunun haricinde tabii şuraya da bakıyoruz. Bu dolunayın Yönetici gezegeni nerede? Bizim için çok önemli. Nerede ve nasıl açılar almış? Bu dolunayın yönetici gezegeni Mars, İkizler Burcu'nda ve 12. evinizde. Bize bu konuların birazcık daha nedir? Psikolojik sağlığınızı da gösteriyor. Daha ruhsal sağlığınızı, psikolojik sağlığınızı, daha kapalı konular, hastanelerle ilgili bir konu olabilir, sağlıkla ilgili bir konu olabilir gibi durumları gösteriyor. Tabii bir taraftan bu dolunayın, tabii önce Mars'ı açıklayalım. Mars'ın Neptün'le bir kare açısı var. Aslında geçen hafta Mars'ın Satürn'le neydi? Bir üçgen açısı vardı. Biz bir takım adımlar attık. Yani doğru kararlar aldık, adımlar attınız. Şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım diye uzun vadeli eylemlere girdiniz, çalışmalar yaptınız. Ancak burada Mars'ın Neptün'le kare açısı yapması bu dolunayda şunu gösteriyor. Evet, bir şeyleri tamamlamaya çalışacaksınız ama girişim yapmakta korkma, eyleme geçmekte zorlanma, işte ben geçen hafta yaptığınız o eylemlerle, adımlarla birlikte bir belirsizlik yaşama, olayların netleşmemesi, daha dağılmalar, zihinsel dağılma, bakın burada Mars İkizler Burcu'nda çok yönlü hareket etme, birden fazla konuya dağılmış olabilirsiniz. Bir hayal kırıklığı, beklentilerinizin olmaması ya da attığınız eylemlerde bir endişe, kaygı gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Kontrolünüzü kaybetmemeye çalışmanız gerekiyor. Burada Dolunay'ın yine Almuteri Güneş. Güneş nerede? Yine karşı evde. Yani konular yine ev, aile, yuva, vatanla ilgili, taşınmakla ilgili konular olduğunu yine bize burada vurguluyor. Zaten Neptün nerede? 9. evinizde yine yurt dışı, taşınmak, eğitimler, ticaret gibi konularda bir belirsizlik olabileceğini ve bunun da size adım atmakta zorlanacağınızı gösteriyor bu durumda. Şimdi burada Güneş 4. evinizde olduğu için yine bu ev aile konuları Venüs de var. Tabii burada Venüs terazide olduğu için çok güçlü konumda. Güneş biraz düşük konumda. Mars'ın Koçun yöneticisidir ve terazide düşük çalışır. Yücelim yöneticisidir Koç'un. Ama yine de biz Güneş'e çok yakın gezegenleri çok sağlıklı bulmuyoruz. Her ne kadar güçlü olursa olsun. Yani bir şifalanma süreciniz var, başlıyor. Bir takım şans, fırsatlar karşınıza çıkabilir, olumlu gelişmeler olabilir. Venüs özellikle 11. evinizden geliyor. Burada gelecek planlarınızla ilgili, kariyerinizden gelecek paralarla ilgili, gelecek hedeflerinizle ilgili bir takım olumlu gelişmeler ve şifalanmalar da olabilir. Bir başlangıç yaşayabilirsiniz ama çok büyük beklentiler içine girmemeniz gerekiyor. Diğer taraftan Merkür ile Plüton arasında bir üçgen açı yine bu Koç dolunayında etkili. Yine evlilik, ortaklıkla ilgili, taşınmakla ilgili bir takım olumlu gelişmeler, haberler, bilgiler gelebilir. Bir takım anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumlarınız gerçekleşebilir olacağını gösteriyor. Diğer taraftan işte bu arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle yapacağınız bu ortaklıklar, bakın Satürn ile Uranüs arasında bir kare açı var bu dolunayda. Bu alanda bir gerginlik olabilir, finansal konular, tazminatlar ya da kariyerinizden beklediğiniz paralarla ilgili, belki internetten yaptığınız ortak bir çalışma gibi konularda, bankalar, krediler, tazminatlarla ilgili konularda bazı sıkıntılar, gerginlikler devam edebilir. Ancak burada gökyüzü bize şunu söylüyor. Satürn burada dolunaya bir 60'lık açı atmış. 60'lık açılar mücadele ister, çalışmak ister, emek ister. Diyor ki evet bir takım yani Neptün'ün ve burada Uranüs'ün attığı bu açılarla bazı hani gerginlikler, kaos durumu, dağılmalar, belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Ancak eğer bir yardım isterseniz ya da çok mücadele, çok ederseniz ya da mantıklı adımlar atarsanız, gerçekçi adımlarla hareket ederseniz veya aklına mantığına güvendiğiniz kişilerden, sizden yaşça büyük insanlardan, kanunsal konular olabilir, devletle ilgili konular olabilir, yani böyle hukuksal konulardan bahsediyorum, vergilerle ilgili konular olabilir. Hani bunları çözdüğünüzde, bunlarla ilgili bir mücadele ettiğinizde sizin bu dolunayda tamamlanma sürecinizi çok güçlü ve daha sağlam bir şekilde elde edebileceğinizi ve başarabileceğinizi gösteriyor. Ama şu ani gerginlikleri ve kaos durumuna, belirsizliklere de çok dikkat etmeniz gerektiğini de gösteriyor. Evet. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.